Ben Çilem Akın'ı arıyorum.
Çilem ne ya? Çilem ne?
Efendim?
Sen yaptın. Benim yerimi onlara sen söyledin. Yanındaki herif sana söyledi, sen de Okan'a söyledin. Sen hangi ara bu kadar kötü oldun ya?
Burak'ın öldüğü gün.
Benimle buluşacaksın. Duydun mu? Benimle buluşacaksın. Hesabım neyse keseceksin. Ondan sonra ne ben senin yüzünü göreceğim ne de sen benim. O adamları da söyle. Gelsinler. Paralarını vereceğim. Ondan sonra bu iş burada bitecek.
Tamam. Yeri söyle.
Alsancak'a gel. Yanında o herifi getirme ama. Şu hayatta bir gün olsun bir işi tek başına yapmayı öğren.
Selam. Bir şey mi oldu?
Merak ettim.
Merak edilecek bir şey yok. Hava almaya çıktım sadece.
Neden haber vermedin?
Burada değildin çünkü.
Telefon açsaydın.
Aklıma gelmedi.
Bundan sonra gelsin o zaman.
Ya ne oluyor ya? Hayırdır ne oluyor? Sen beni hapis mi tutuyorsun burada? Bu hep böyle mi devam edecek? Senin istediğin saatte geleceğim, senden izinsiz çıkamayacağım falan böyle mi gidecek bu? Sen böyle mi planlıyorsun hayatımı, hayatımızı? Öyle bir şey olmayacak. Anladın mı? Bunu o kafana sok Cemal Karalar.
Gelebilir miyim?
Gel.
Özür dilerim. Sana bağırmak istemedim. Ama sen de bir anda öyle sert davranınca... Azra aradı. Okan'a yerini benim söylediğimi anlamış. Gel hesaplaşalım dedi. Cezasını çeksin istedim. Ben de Okan'ı aradım işte. Sana söyleyebilirdim, senden yardım alabilirdim, evet. Ama şu hayatta bir kez olsun bir şeyi tek başına yap dedi bana. Kimseden yardım istemeden. Sonra düşündüm. Evet, bu zamana kadar ben hiçbir şeyi tek başıma yapmadım. Hep Azra vardı. Sonra Burak oldu. Sonra en yalnız hissettiğim anda sen geldin. Şu hayatta bir kez olsun tek başıma bir şey yapmak istedim. Özellikle Azra ile hesaplaşırken.
Hesaplaşabildin mi bari? Geldi mi?
Gelmedi.
O zaman biz ona gideriz.
Nasıl başarabiliyorsun?
Neyi?
Her seferinde yeniden başlamayı.
Başıma gelene teslim olmuyorum. Karşıma bir zorluk çıktığında birkaç hamle sonrasını düşünüyorum. Mesela biri bana tuzak kurduğunda benim onun için hazırladığım tuzaklar çoktan hazır olmuş oluyor. Plan yapıyorum.
Peki şimdi yeni planın ne?
Yeni adını öğrenmek ister misin?
Merhaba.
Cemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Ee, söylediklerinizi düşündüm, kendi gözlerimle görmeye karar verdim.
İyi yaptınız, çok iyi yaptınız. Gezelim, gezdireyim ben sizi.
Ee, tanıştırmaya fırsatım olmadı. Kızım Azra.
Sever miydin beni kim bilir? Şimdi hakkımı,
Aslında küçük bir eksikle ilk taksidi ödeyebiliyorduk ama... sonra işte borçlu olduğumuz kişinin avukatı aradı. Vazgeçtiğini söyledi. Niyeyse bir türlü kabul etmiyor.
Kimse bilmedi, ben de saklıyım. Yeminler ettim, çok bekledim, hesap ver. Bana hesap ver.
Başkalarının hayatı konusunda karar vermeye çalışanlar, kendi zavallı hırsları için her yol mübahtır diyenler, tuzak kuranlar, yalan söyleyenler. Şu an ne oluyor biliyor musunuz? Kader size çok gülüyor.